Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Duy Beni dizisi ile karşınızdayım. İyi seyirler.
Ekim, Selim Hoca ve Bahar Hoca'nın konuşmasını duyar. Ziya Hoca'nın yazdığı dilekçenin Bahar Hoca'nın odasında olduğunu bilir ve Bahar Hoca'nın odasına girerek dilekçeni arar. Ve aradığı dilekçeyi sonunda bulur. Dilekçeyi okudukta dilekçe zorbalık hakkında olduğunu anlar ve dilekçede birkaç kişinin ismi de geçiyordur. Kanat, Ozan, Ceyda, Ece ve okul müdiresinin kızının ismi Melisa da geçiyordur.
Ekim bu dilekçenin fotoğrafını çeker. Ekim gelecek bölümlerde dilekçeyi ne yapacak? Bizi izlemeye devam edin. Her şeyi sizlerle paylaşacağım. Videonu beğendinizse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.